Uludağ Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nden yapılan açıklamaya göre 15 Aralık Cumartesi günü saat 9 ila 10 arasında Zağnos Paşa Caddesi'nin bir kısmı, Hacı İlbey İlköğretim Okulu ve civarı, Çatal, Sevik, Yenipınar, Açıkça, Bakır, Burak, Hoca Kuyusu, Taşpazarı, Ege, Kaya, Sümer, Cami, Park, Çamlıca, Aygören, Kurupınar, Güney ve Pınarlı sokaklarında, saat 10 ila 11 arasında Kayalık Caddesi'nin bir kısmı, Basamaklı, Yenisuyu, Geçit, Bayır, Karakol, Bayırbaşı, Burcu, Şamlı ve Tepeyolu sokaklarıyla Balıkesir Lisesi ve civarı, Örnek, Sunak, Ortaokul, Kız Ortaokul, Kocaokul sokaklarında. Saat 11 ila 12 arasında Doktor Ahmet Caddesi'nin bir kısmı, Edremit Caddesi'nin bir kısmı, Kayalık Caddesi'nin bir kısmı, Abak, Dilekçi, Kısıklı, Tanıklı, Pınar, Dik, Orta, Kuyubaşı, Yamaç sokakları ve İbici çıkmazıyla Karesi, Balıkesir, Anafartalar Ortaokulları ve civarı, Balıkesir Üniversitesi ve civarı, Ali Hikmet Paşa Caddesi'nin bir kısmı, Ali Hikmet Paşa Köşkü ve civarı, Faik Ocak Caddesi'nin bir kısmı, Yeni Çınar, Çıkar, Kışla, Tavalıpınar ve Ergene sokaklarında. Saat 12 ila 13 arasında 1. Başpınar Sokağın bir kısmı, Başçeşme Caddesi'nin bir kısmı, Yenisu Caddesi'nin bir kısmı, Doktor Ahmet Caddesi'nin bir kısmı, Balaban, Aşık ve Kaşar sokaklarında elektrik kesintisi yaşanacak. 16 Aralık Pazar günü saat 9 ila 10 arasında Mortaş ve Özel İdare civarında elektrik kesintisi uygulanacak.